Bu uygulamada e, web sayfalarımıza nasıl liste elemanları ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. E, listeler nedir arkadaşlar? Liste ne diyebiliriz mesela? Sayılar listesi oluşturalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, mesela Beşiktaş futbol takımının e, ne diyebiliriz? Futbolcuları bir listedir. Aynı şekilde Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor bir listedir. Şimdi bu listeleri nasıl oluşturacağız onu öğreneceğiz. Listeler sıralı ve sırasız olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. E, sıralı listeler ordered list, e, sırasız listeler de unordered list e, olarak adlandırılır. E, mesela şu an örnek verelim. En çok sevdiğim meyveler listesi oluşturalım. E, veya ilk başta şöyle yapalım. Size bunu e, şurada göstereyim. Bu farkı iyi bilmemiz gerekiyor. Şöyle bunu Word'de göstermek istiyorum size öncelikle. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. E, ben e, sevdiğim meyveleri buraya yazayım. Muz, portakal, mandalina diyelim. Çilek diyelim. Ayva diyelim. Şimdi bunlar e, sevdiğim meyveleri, en çok sevdiğim meyvelerin listesini oluşturacağım. Ve bu listeyi ben e, diyorum ki sıralı bir liste oluşturmak istiyorum. Hepsini bir seçeyim. Sıralı liste şöyle olur arkadaşlar. E, yani numara olarak bir sırayla gidiyor, görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu nedir? Sıralı listedir, öyle değil mi? E, şimdi şöyle bir şey yapalım. E, geri alayım. Sıralı bir liste. Peki böyle olsaydı ne olurdu bu? Sırasız liste, öyle değil mi? Sırasız. Yani unordered list. Eğer e, şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş olarak gidiyorsa ne demiştik? Sıralı. Tabi bu sadece bir, iki, üç, dört, beş olarak gidecek diye bir şey de yok. E, Roma rakamlarında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak sıralanabilir. A, B, C, D alfabe olarak sıralanabilir. Gördüğünüz gibi. İ'lerle sıralanabilir. Yani sıralı. Gördüğünüz gibi. Artık buradaki farkı biliyoruz değil mi? A, B, C, D olabilir. Bu sıralı. Sırasızda nasıl? Aslında ön tarafında bir şekil varsa bu da artık ne oluyor? Sırasız e, liste oluyor, öyle değil mi? Biz e, sırasız listemizde de unordered listemizde de e, bu öndeki şekilleri değiştirebileceğiz. Bunları da birazdan göreceğiz. Şimdi gelelim bunun H T M L kodlarını oluşturmaya. Aynısının H T M L kodlarını oluşturalım. Bu örnek çok iyi oldu.
Kapatalım. Bunu da silelim. Şimdi her zaman yaptığımız gibi yeni klasörümüzü açalım. Bu uygulamamızın adı da liste elemanları olsun. Liste elemanları. Ee, ne yapalım? Ee, hemen bir metin belgesi oluşturalım. Index nokta H T M L kaydedelim. Sağ tıkla birlikte aç not defteri. Şimdi gelelim kodlarımızı yazmaya. Öncelikle hızlıca şu ana etiketlerimizi yazalım. Başlığımız neydi? Liste elemanlarıydı. Evet. Şimdi e, gelelim kodlarımızı yazmaya. E, şöyle anlatayım size arkadaşlar. Şu farkı öğrenelim. Şimdi bizim sıralı ve sırasız listelerin iki tane e, etiketi var. Birincisi ul, ikincisi ol. Ul e, sırasız listelerde kullanılır. Ul yani unordered'dan geliyor. Yani sırasız liste. Ol ise ordered'dan geliyor. Yani sıralı liste. Biz şu an ilk sırasız liste oluşturacağız. Sev-, en sevdiğimiz meyvelerin listesini oluşturacağız. O zaman ne yapmamız lazım? Ul'la başlamamız lazım. Yani ne? Unordered list. Ee, geliyorum. Yazalım. Şimdi ben buraya ne yazacaktım? Muz, portakal, mandalina, çilek, ayva dedim. Ul'umuzu kapatalım. Çünkü ne? Sırası liste istemişim, öyle değil mi? Şimdi gayet basit. Gayet basit. Bunlar bir liste elemanı, öyle değil mi? Bunların liste elemanı olduğunu da anlatmam için li ekliyorum. Yani li. Neden diyelim onu li? Liste elemanı olduğunu anlatmak için burada da kapatıyorum. Hiç kafanız karışma, e, karışmasın arkadaşlar. Bunların ne? Liste elemanı. Sırası liste ve sıra listede de aynı şekilde böyle. Sadece ul ve ol'ları değiştireceğiz. Şimdi ne yaptım? Ee, tabii şöyle bir hata yaptım burada. Ne yaptım? Kapamayı unuttum. Hemen yanlış tarafı kopyaladım. Ama şöyle yapalım.
Evet, arada hocanız da böyle e, küçük hatalar yapabiliyor. E, şimdi bir deneyelim bakalım nasıl bir şey ortaya çıktı. Biz ne demiştik? E, sırasız en sevdiğimiz meyveler listesi oluşturacaktık. Kaydettik. Tarayıcımızı açalım. Gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Dikkatli bir şekilde bakalım. Ee, bizim sırasız listemiz oluştu. Öyle değil mi? Ee, şöyle bir şey diyebilirim. Ee, ben bunun e, şeklini değiştireceğim. Nasıl değiştirebilirim? Şimdi şöyle yapalım. Şu an bu e, yuvarlak, öyle değil mi? Ben bunun içinin kare olmasını istiyorum. Ne yapacağım? Unordered list'in tipi, yani tipini değiştireceğim. Kare İngilizce'de neydi? Square. Yaptım, kaydettim. Bakalım. Gördüğünüz gibi ne oldu? Değişti, öyle değil mi? Başka ne yapabiliriz? Tipini. Ee, içi boş da e, daire yapalım. Bunları notlarda da paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne oldu? İçi boş oldu. Öyle değil mi? Şimdi e, farklı bir örnek yapalım. Sıralı liste yapalım arkadaşlar. İndirelim. Şöyle yapalım. Araya bir B R atalım. Aynı örnek üzerinden devam edelim. Şöyle yapalım. Ee, nasıl bir örnek olacağını düşünüyorum. Şöyle yapalım. Ee, Marmara Denizi'ne kıyısı olan iller listesi oluşturalım. Ve bunu e, sıralı bir şekilde yapalım. Hadi bakalım. Ul sırasızsa sıra, e, sıralı olan neydi? Ordered'dan geliyordu. Yani sıralı liste oldu, öyle değil mi? Geldim. Ol'u açtım. Ol'u kapadım. Buraya yazacağım. Şimdi gelelim. E, Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan illere hatırlayalım. Bir ney? En ilk aklımıza gelen İstanbul. İki ney? Tekirdağ. Başka ne vardı hatırlayayım. Çanakkale. Başka Balıkesir. Bursa.
Başka Yalova. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir de Kocaeli olması lazım. Sanırım eksiğimiz yok. Tamamladık. Ee, şöyle yapalım. Yine bunlara ne ekleyecektik? Üstteki listemizden hatırladığımız gibi li. Yani neydi? Liste elemanı olduğunu belirtmemiz lazımdı bunların. Evet. Ee, kapatalım. Kapadım. Tabi yanlış kopyaladık. Klavyenin azizliği. Şöyle yapalım. Şu an oluşturduk, öyle değil mi? Kaydettim. Heyecanlıyız. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Yeniledim. Gördüğünüz gibi Marmara Denizi'ne e, kıyısı olan illerimiz sıralı bir şekilde listelendi. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak gidiyor değil mi standart? Yani hiçbir tip belirtmeden buna farklı tipler belirtelim. Ne belirtelim mesela? E, bu sefer bir, iki, üç, dört, beş değil de e, ne olsun? Küçük harflerle, alfabeyle başlasın. Şöyle yapalım. Şunu biraz küçülteyim. Şuraya gelelim. Aynı şekilde buna da tip belirtiyoruz. All type eşittir A diyorum. Yani küçük A, B, C, D olarak gitsin. Bakalım olacak mı? Kaydettim. Evet, gördüğünüz gibi ne oldu? A, B, C, D, E, F, G olarak değişti. E, büyük harflerle gitsin diyorum. Bakıyorum, gördüğünüz gibi. Başka ne yapalım? E, Roman rakamlarını deneyelim. Bakalım. Büyük harflerle olsun diyelim. I yazıyorum. Gördüğünüz gibi değişti. Yani bunları da öğrenmiş olduk. Liste elemanlarını da çok güzel bir şekilde basitçe, kolayca öğrendik. Siz de e, farklı uygulamalar lütfen yapın.